Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Ayak yapma oğlum, konuşmaya mecalim yok. İpne misin nesin ya?
Kardeş Ramazan nasıl gidiyor?
Ramazan iyi gidiyor, yorgun. Hakikat, hakikat, hakikaten.
Çay var, içer misin?
Ne çay oğlum bu sana?
Evet. Çay, <laughs> çay yaptım, içer misin?
Dalga geçme oğlum, biliyorum ben.
<laughs> Ramazan hakkında konuşalım dedik. Video açtım, açtırdım bana.
Bizim Ramazan Ukrayna'da işte bir Ukraynalı aldı, onunla evlendi.
<laughs> Kim?
<laughs> Ramazan.
<laughs>
Sizin Ramazan da burada herhalde. <laughs>
Bizim Ramazanlar burada.
Başka?
Başka ne yapıyorsun şimdi? Nasıl, nasıl geçiyor?
Ramazan'da iyi. Ha, Ramazan ayından bahsediyorsun sana. Ben Ramazan, tamam pardon.
Ramazan ayı mı?
Ramazan ayı da iyi, ilişkimiz bayağı iyi. İşte az sus kalıyor ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Siz kalıyorsunuz.
İdare ediyoruz. <laughs>
İyi.
İyi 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 geçiyor. Bu sene Ramazan maşallah iyi geçiyor. Ee, nasıl iyi geçiyor? Hava serin, güzel.
Güzel geliyor, evet.
İşler yoğun. Vakit geçiyor. Ee, bize kilo vermiş oluruz inşallah. Başka bir şey yok. Temel seksen iki kilo.
Kilo kaç kilosun lan? <laughs> seksen iki kilo.
Evet.
Oo. Ben kaç kiloyum? Tahmin et.
Bilmiyorum ki. Ayaklarım ağrıdı.
Neden neden?
Bilmiyorum çalışmaktan neden?
İyi iş var maşallah, senin işin iyi.
İyi şükür işte, sıkıntı yok.
İyi, Allah iyi versin kardeş.
Yemedim on beş günlük iş var ha.
Ne?
on beş günlük iş var, on beş günlük.
Vallahi de.
Vallahi.
Beni yanına iş çalsana da.
Ne diyor? Sen topal ayağını kaldırmıyorsun.
Ne çalışırım.
Gideme sen ne yapacaksın lan?
<laughs> Külliyen zarar diyorsun.
Ut utanmadan bir de para isten benden ha.
<laughs> Yok istemem ki ben. Ka- karnımı doyur yeter.
Sen hakikaten mi çekiyorsun oğlum lan?
He?
Video mu çekiyorsun hakikaten?
<laughs> Vallahi.
Yemin et. Vallahi diyor lan.
Öyle.
<laughs> Oğlum ağzımız.
A, a, ağzım.
Bizim buranın hani şey ne oldu? Müdavimler var bizim buranın gözü.
<laughs> Kimse gelmiyor görüyor musun?
Burası olmasın.
Ramazan Ramazan gelince kimse gelmiyor.
Hepsi bir yaptı değil mi?
Yemek yok, çay yok.
Tabii. Fakirledik ya bir ay boyunca.
Biz geldi.
Aha geldi şu tipe bak Allah'ın sana.
Hani gelmez.
<laughs>
Allah'ın sana. Hamit sen nasıl bir adamsın ya? Sen neredesin oğlum ya?
Eski tadım, eski tadım yok, Hamit geldi.
Ben Ankara'dayım.
Hamit Ankara'dasın ya. Kurban olayım. Sabah dokuzda geldim dükkana kimse yok. Sen yoksun. Özkan yok. Anı şey yok.
Abi ondan aşağı gelmiyor.
Cumhurbaşkanı makamına oturuyor, bunlar yeni geliyor işte oğlum.
Ondan aşağı gelmiyoruz ki.
Vallahi de.
Tabii canım.
Vallahi.
Sen dokuzda sanayide olman hata bir kere.
Niye lan?
<laughs>
<laughs>
Paraya ihtiyacın yok demek istiyor. <laughs> Doğru mu Hamit?
Ne yapıyorsun Hamit? Hamit işler nasıl?
Şükür oluyor tek tük öyle çatı patı.
Ee, Ramazanlara nasıl?
Oruçla mı?
He.
Bizim Ramazan'da mı?
He. Sizin Ramazanlar.
Ha, o yok.
<laughs> O Ukrayna'ya gitti. <laughs>
He.
Yok abi tutmuyorum ya.
Vallahi de.
Allah.
Özkan tutuyor mu?
Tutuyorlar.
İyi maşallah lan.
Tutar, niye tutmasın oğlum? Ha Hamit şey yapıyor.
Ah.
Hamit'in Hamit bugün bu seneler bu, bu aralar ha, hasta.
Geçen sene tuttum da bu sene bu sene dişmiş, dünya sıkıntım var.
Abi dörtte, dörtte dişe gideceğim.
Sen biraz zayıfladın sanki biraz.
Allah Allah.
Ne sen beni niye aradın?
Ne bileyim öyle canım sıkıldı abi.
He, kulübeyi aldım gördün mü?
Evet onu gördüm.
Temizledim, yıkadım şeyde.
Hangi kulübe lan?
Arkadaşlar Tyson'ın e, Tyson'ı götürüyorum artık, sanayi, sanayi ortamından bıktı. Sanayi istemiyor.
Çok yağlı.
Sanayi sanayiden kurtuluyor Tyson. Tyson emekli oldu.
Sıra sen de amına koyayım. Sen de emekleseydik bir.
Ne?
Sen de emekleseydik.
<laughs> Tyson'ı emekli ettik ha. Sanayi artık şey yapmıyor, şeye gidiyor, Gölbaşı'na gidiyor, terasta. Çok güzel yeri var.
Terası kim yer lan? Senin yer teras mı?
Ya Tyson'ı bilmiyorum da bizi sanayiden başka yer paklamaz ya.
Benim arkadaşımın arkadaşımın yeri var. Binası var. Onun üst tarafı terası, terasa koyak dedi.
Boş.
Boş. Oraya koyak dedi, orada da.
Bizim Ceki de götür lan Ceki. Ceki de götür.
Seninki iyi oğlum, seninkinin yeri.
Benimkinin yeri iyi değil mi?
He.
Aslında ikisi bir arada kalmazlar mı acaba?
Bizimki boğar onu.
Vallahi de.
<laughs> Vallahi.
Tyson bu.
Öyle. Fena ola.
Allah Allah.
Vallahi fena.
Ceki de fena lan.
Bilmem de ya, onu o tuttu mu bırakmıyor. Normalde çok uysal hayvan da diğer şey hem cinslerine
Aynı ırkın soyu oğlum. İkisi de it oğlu iti ya vallahi Allah.
tehlikeli. <laughs>
İkisi de it amına koyayım Allah Allah.
Birbirini yerler oğlum.
Birisi G oldu, birisi herif. Daha hala herif.
<laughs>
Ceki hala herif.
He.
Seninki G.
Benimkini şey iptal ettirdik abi.
Şu resmi hasta oluyorum ya. Şu resmi bana ver arkadaş ya. Tablo var ya.
Evet.
Burada ne yazıyor kardeş? İngilizce yazıyor ya.
Vallahi bilmiyorum orada ne yazıyor. Bilmiyorum arkadaşlar şurada ne yazıyor.
Bunlara satmamış herhalde ya.
Bilmiyorum. E, sırtına binmiş. <laughs> E anlat. Ramazan'ın aran nasıl kardeş şimdi millete dedim.
Ramazan aram iyi oğlum. Nasıl olsun Ramazan aram ya?
Hı?
Yorgunduk işte bu, bunaltı. Halsizlik.
Görüyorsunuz arkadaşlar, hiç çekici bu halde gördünüz mü? Böyle görmüş müydünüz?
Yok böyle bekliyor beni ya sana.
He?
Selamlar arkadaşlar.
<laughs>
Arka tarafa geçsem de yatacağım oğlum uyuyacağım. Isındım orası.
Biz arka tarafta yatırmıyoruz. Arka tarafta meşhur ediyoruz. <laughs>
Meşhur ettiklerinden sonra buraya uğramıyor da.
Arka, arka tarafta arka taraf biz
Bizim meşhur ettiklerimiz ne?
ya boş ver.
Aslında bizim bura un kapanı gibi oldu ha. <laughs> Evet Ahmet.
<laughs> Geliyorlar abi, biz bir video çekelim.
He.
Biri, biri de kuşunu almış gelmiş.
Bizim bu <laughs> sa
Elinde el, elinde kuşu almış gelmiş. Abi beni de video çeksen arkada diyor.
Allah Allah.
Vallahi bak manyak mısın oğlum? Git şuradan dedi.
Sama, Samanyolu Caddesi bizim meşhur oldu burası ya.
<laughs>
Burada meşhur ettiklerimiz gibi un kapanı gibi.
ee, e, şey verene, aparatı verene.
Dünya turuna çıkıyorlar. Aparat ne oğlum şu mu lan? Ha. Lan Serkan Sorgun'da neredesin lan? Gelmedin, öldün mü inek?
Abi işte burada yemek kesilince herkes ayağını kesti. <laughs>
<laughs> Aşağı kapandı.
Ali, Ali nerede Ali?
He?
Can Market Ali nerede?
Ne bileyim bilmiyorum bunlar.
La oğlum öldünüz mü lan? Sorgun sorgun çıkmış, sesin sorgun çıkmış.
Ali'nin Ali'nin biraz sorunları var ya. Onlar onunla uğraşıyor Ali de.
Kasap da gelmiyor.
He?
Kasap da gelmiyor. Kartoncu Berkay nerede kardeş?
O çalışıyor, iş bulduk dedik ya.
Ne iş yapıyor o ya?
Hı?
Ne iş yapıyor?
Nasıl ne iş yapıyor?
Kartoncu derken.
Hurdacı da.
He?
Hurdacı da çalışıyor.
Hangi hurdacı oğlum?
İşte Ostim'de. Tabii canım, araba parçalıyor.
Arabanın parçalıyor, tam onun işi, arayıp bulamadığı iş.
Hı. <laughs>
Babadan bulan bir meslek.
Araba parçalıyor kanki.
Ee?
Yani hurda arabalar parçalıyor, parçalarını satıyorlar işte. Yani hurdacı işte.
Parçalıyor derken em emniyetlik memniyetlik olmayalım yani.
Yani yok canım.
Haberleşir.
He. Biliyor musun Ahmet?
<laughs> Nereye gidiyorsun Hamit?
Dükkana gideyim bari ya.
Nereye la?
İş yok bari, bir iki iş bulalım.
Ya şey, yarın ne yapıyoruz?
Yarın
He. Hani sen bugün dişe gidecektin?
saat dörtte gideceğim yine.
He.
Dört.
Ya.
Dişçi nerede Ahmet la?
Kızılay'da ya.
Kadın mı?
Çalışanları bir tane, iki tane abla var.
Kaça çekiyor dişi? Çektireceğim mi, yaptıracağım mı?
Yaptırdım, yaptırdım bitti de bir önlerde sorun var şimdi.
Kaç para verdin Ahmet?
Beş buçuk.
Acayip saplıyor dişçiler.
<laughs>
Bizim bebeğe iki tane tel taktılar. On dört buçuk.
Elime?
He.
El daha daha. Ben kaplama yap.
Bebeğe hanımın dişlerini yaptırdık. İşte bebeğin dişlerini yaptırdık. yirmi iki buçuk liraya hesap var. dokuz lira ödedik, ödüyor aylık. iki iki üç üç. Allah bize biz ona. Emre'ye.
Vallahi.
Vallahi benim ağzımda da diş yok. Herhalde ben de bir elli altmış lira yer ya.
Sen ondan yemiyorsun.
Ondan yemiyorum.
<laughs>
Aslında dişçi mi olsam ne yapsam lan?
Biz kerpetenle çekeriz oğlum. <laughs> Ayarlı penseyle.
Uzun karga burun var, kerpeten var, nasıl şey de var.
He.
Sıkıntı yok.
Mengene de var. Kafayı bağlarız.
Menge de var. Tabii. Kımıldayamaz.
<laughs>
Kurbanlık koyun gibi amına koyayım. <laughs> Başka ne yapalım?
Ha.
E, arkadaşlar hepinizin e, bizim bizde iyi de arkadaşlarımız şey nasıl acaba yani?
Tabii canım şu.
Ramazan'ın arası, arası nasıl? Anam anam.
<laughs>
Yorulmuşum lan. Vallahi yorulmuşum. Ana. Başka? Anlasana oğlum sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım kardeş, Ramazan işte. Ramazanımız böyle geçiyor arkadaşlar. Sessiz ve sakin.
Evet.
Yani sessiz çıkmıyor.
Çay yok, kahve yok, ortam yok.
Yemek yok. O yüzden kimse de gelmiyor sanayiye.
Yemek yok. Yapacak bir şey yok.
Dükkana da kimse gelmiyor. Görüyorsun değil mi? Bir çekiç geliyor arkadaşlar. Kum gider, kum gider, şey, sel gider, kum kalır değil mi?
Oğlum sel gider, kumu kalır. Evet.
Ama biz her zaman için biz
Bizim Can Çengin ne yapıyor? İbne gördün mü Engin'i?
o görmedim. Cuma'da gördüm işte.
Akşam öğlen namazdan çıkıyor. Dua diyor, aşağı iniyor, saplıyor değil mi?
<laughs> Üstü cami altı. <laughs>
Şişhane. Geçirme yeri. Diyor ki kardeş diyor yetmiş liraya aldım diyor. Kapağı diyor iki yüz on lira sattım. Nasıl gidiyor? İyi mi diyor. Lan he böyle böyle yapıyor.
Sakalla böyle yapıyor mu? <laughs>
Lan ipne dedim sen oğlum. Yukarı çıkıp namaz kıldın. Aşağı çıkıp yetmiş alsan yüz elliye ver adama. yüze ver.
Evet.
Engin iyidir ama ya.
He.
<laughs> Engin iyidir. Kabakçı Engin'imiz adamdır. Saplıyor ama. <laughs>
Saplama zengin. Bütün saplamacılar burada. Rahmetli Turgut vardı burada.
He la rahmetlik.
He.
<laughs> Şimdi İvedi'ye gitti.
<laughs> Ayı Turgut.
<laughs> Ulan ne fenaydı la o.
<laughs> Ne yaptın hacı? Nasılsın hacı?
Ya bir dur ya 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 ne yaptın ya?
Ya <laughs>
Ya şey ya.
ya şey.
<laughs> Ya şey ya. <laughs> Aynen böyle hareketler.
Ya.
Ya şey. Senin müziğe de hasta oluyorlar ama ha.
Vallahi arama bacım işte yani yirmi milyarlık oldunuz. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Motor kaçmış abi. Göte kaçan şemsiye büyük açılıyor maalesef. Yapacak bir şey yok.
Değil mi?
İki tane motor var, en az yirmi beş otuz lira.
He, dün işte geldi bizim arkadaş dedim ya Deniz abi. Ben bir yere gitmişler işte şey yapmış dedim, benim arkadaşım var dedim. Ben hoca hani iyidir şeydir efendi dedim.
Hı?
Sağa sola dedim şey yapacağım ha. Ben o yüzden seni çağırdım.
Sağ olasın.
Ha, yani gidip dedim sağa sola öpülme.
Ya şey sen ne yaptın ya dedi ya.
Ya şey ne yaptın sen ya?
Ha.
Turgut olaydı. Turgut'la ne video çekerdik la.
Dur bir arayayım şunu, telefon varsa.
Var mı telefonu?
Ha.
Turgut fena ya.
He? Turgut'u severim.
Turgut telefonu açarsa. Şşt, az içeri geç. Abi, dışarıdan ses duyulmuyor. İçeri, içeri geç. Gel gel. Turgut açar açar. Dükkanda da kimse yok. Sessiz adam da gelmiyor artık.
He?
Sessiz adam da gelmiyor artık.
Turgut'un telefonu yok lan.
Nasıl yok la? Bende vardı la.
Varsa araya şu getir bir.
Var da bende şey e, ne onun adı? E, videoyu kapatmadan da veremem ki.
Oğlum burada da fareler yuva yapmış amına. Pistten geçilmiyor lan.
Hani nerede fareler? Fare, fareler değil o Jingles.
Kim kız ne lan? Dur Engin arama, Engin'den arayayım Turgut'un telefonu varsa.
<laughs> Engin'i ver Allah'ın sen. <laughs> Ne yapıyorsun lan saplamacı? <laughs>
Şöyle bir.
Buradan şey kurum döküldü biliyor musun? Apçoğlu.
Ya oğlum şunu ya, donduk ya.
Nasıl? Hep kurum döküldü. Ağzına tükürdüm. O oski var ya. Yuva yıkadım ya, ayaklarım ayaklarım hep ıslandı.
Ne yapıyorsun Engin?
İyiyiz abi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Yakup'un oradan da oraya bir gelsene. Şu Turgut'un numarası var mı? Sen de aynı.
Abi bilmiyorum ki otuz beş seksen sekizdi sonu ya.
Oğlum sonunda ortasını ne yapacağız? İpne Allah Allah. Sonu lazım ya.
otuz beş seksen sekizdi ya.
Tamam bir bak ben varsa benim bir rahat bak.
Beş, vallahi otuz beş seksen sekizdi ya, sonu hiç bilmiyorum ya.
Deli lan.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Neresin şimdi be?
Saplıyor be, baksana. Kapat hemen telefonu.
Bak vay yavşak vay, televizyonu kapat.
Hemen kapatır o. Öyle.
Ben...
Dün ne yedin lan?
Nerede la?
Sahurda.
Safur'dan mı?
Hı. Gece sahurda ne yedin?
Kahvaltı bir şeyler atıştırdım ya.
Yalan söyleme.
Vallahi.
Ben de kahvaltı yapıyorum.
Ben fazla bir şey yemiyorum ki ya.
Ben gece, gece, gece yemeyeceğim bundan sonra ya.
Niye?
Yiyip yatacağım abi. Midem yanıyor ya.
Mide yanası evet kötü oluyor.
Hmm, gece, gece yiyip yatınca arkadaşlar midem yanıyor. Bundan sonra yiyip yatacağım. Bir de öyle deneyeyim bakalım.
Zaten bir şey bir şey bir şey yiyip içilmiyor ki oğlum ya.
Ya şey yiyip içilmiyor değil, yiyorum içiyorum Allah'a şükür de.
Ana. Şey ne oldu lan?
Aha elektrik de gitti.
Ha.
<laughs>
Evet karanlık oda. <coughs> Maçlar ne oldu oğlum bu hafta? Ankara Gücü üç iki yenildi.
Yenildik işte. Lan ne oluyor buna ya?
Oğlum sen de amına iş yapacaksın.
Ankara Gücü yenildi kardeş.
Geçen sene Ramazan'da ben burada uyuyordum rahatlıkla. Uyumadım köye gittim ben doğru. Şimdi ne oldu? Kaç puan kaldı şeyle? Ümraniye'yle? Yine üç puan var lan. İpne formalarını zaman diyorum lan sen bize forma gösteriyorum.
<laughs> Ya lan ben paramız yok mu, alıyoruz oğlum.
Var mı lan para?
Tabii canım. <laughs>
Ben seni fakir, fakir, fakir biliyordum lan İpne. <laughs> E, ben, ben seni fakir...
Yat yat. Uyu uyu hadi yat.
Da oğlum şunu aç.
Videoyu kapatın da yat.
Vallahi yatayım az uyuyayım şuraya ya.
Vallahi de.
Vallahi yatayım az şunu.
<laughs> o, o Rama, orucu da uykuya tutturacağım diyor.
Hep mi duracak? Az da uyku dursun ya.
<laughs>
<laughs> La oğlum hiç uykumuzu alamıyoruz uykudayken ya.
Yapacak bir şey yok. Ben alıyorum lan, sıkıntı
Akşam gidiyor televizyon yok, maça falan bakıyoruz, sağa sola bakıyoruz. Oluyor saat on iki bir. Yatıyorum hanım, hanım başlıyor geri. Kalk. Ne oldu? İftar.
yok.
Şey sabır ne onun adı.
<laughs>
Sabır yapacağız. Ondan sonra gayrı
Yatılmıyor da kardeş bir daha.
bakıyorum telefon çalmaya başladı. Müşteri zaman köründe gelmiş abi.
<laughs>
Usta kaçta geliyor? Kaçta gelelim? Ne edelim? Ne yapalım?
<laughs> Karga bokunu yemeden geliyorlar diyor. <laughs>
He.
Evet arkadaşlar, Ramazanımız böyle bizim.
Hepsinin, hepsinin işi, işi acil. He, hepsi de on beş dakikada vur geç.
Herkesin kim ne ki <laughs> sapla geç usta <laughs> on beş dakika.
He. Vallahi billahi ama.
Aynı şeydeki gibi. Benzinliğe gidiyoruz, veriyoruz elli lira, sok çıkart.
He.
<laughs>
Adam güzel yapıyor değil mi o işi? Tatlı, tatlı yapıyor adam işi.
Sokuyor.
He.
Diyorum, dayı ne oldu diyor. Diyor, bitti diyor. <laughs> Ulan arkadaş ya. Bir elli daha verin siz bunu.
Bir de hemen adam sokup çıkarıyor, bir de nasıl zevk alıyor araba değil mi? Böyle böyle. Elini okşarak böyle direksiyon çeviriyor falan. <laughs>
Öyle abi, tatile matile de gidemeyeceğiz. Bir yere de gidemeyeceğiz abi. Benzinli yakıttan dolayı tatile de gidemeyeceğiz.
Nasıl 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 gideceksin oğlum tatile? iki bin lira üç bin lira yakıt yakar lan adam.
He.
Vallahi zor.
Gidiş gel gidiş geliş zaten bir tatil bedeli.
Bedeli. Tatil matil bu sene zor abi köye.
Arkadaşlar bu sene tatil matil yok. Bize yok, bilmiyorum size ne de.
Kemer, ke, kemer sıkma politikası. Ben kemer de giymiyorum artık.
<laughs> Kemer sıkma.
Kemer diyor ben de. Kemer de bitti amınım kemer de.
<laughs> Kim kim söyledi onu?
He?
<laughs> Kemer sıkma politikası kim?
İyi oğlum işte şeyimizi küçültelim ne ne? Porsiyonlarımızı küçültelim.
<laughs> Belimiz bel, belimiz biraz incelsin diyor.
Porsiyon porsiyon kalmadı. İncelsin ya. Aslında açlık en güzel şey arkadaşlar. Sesin çıkmıyor, sesin solu çıkmıyor. Küfür edemiyorum, bağıramıyorum, çağıramıyorum.
<laughs> Evet, acayip sakinleştik.
Değil mi? Her gün açlığız. Tabii sakinleştik.
<laughs> Niye öyle oldu?
Bu adam da ölmedim daha. Duruyor mu la bu?
Kim o?
Yaşıyor mu Davis bu da?
Vallahi yaşıyor lan.
Hmm.
<laughs>
Fakirlikten gazete bile yok elimizde böyle.
Al.
Şu it soyuyorsun da gebersin ki kafir. Kafir.
Neyse isim verme.
Niye?
Niye işte. Vermedin zaten de.
Şimdi vermedim.
<laughs>
Kartoncu B K şimdi çalışıyor mu hakikaten?
He, bugün gelecekti, gelmedi. Bugün nişanları varmış, ablasının nişanı varmış. Beni davet etti dedim oğlum ben bu ayakla nasıl geleyim?
O iyi. Benim yirmiye mecalim yok diyor. Ne?
He. Vallahi markete gidiyorum, marketten alışveriş yapacağız da bir şey istiyorlar işte, etiydi, sütüydü mesela. Gidiyor yürüyemiyoruz işte millet.
sekiz yüz doksan lira şey çıkmış abi.
Ne sigorta mı? Ne o?
Parça sekiz yüz doksan lira.
Ne? Parça mı?
Hmm.
Ümit Özkan mı?
Evet. Feyzullah, Feyzullah ederim.
Öksür.
Ne yaşıyorum lan?
Öksür.
Parça sekiz yüz doksan.
İlk iki gün kafam ağrıdı biliyor musun? Oruç tutarken ilk iki gün kafam ağrıdı. Sen de ağrıdı mı?
Aynen. Ne? Adem?
Feyzullah mı? Bizim Feyzullah mı?
Bizim Feyzullah.
Neyse o işte baba. Ramazan bu işte.
Aslında senlik bayağı bir iş var da şu polo yapamazsın. Yapardın da. Malzeme olsa polo sana iki gün uğraşırdım o poloya lan.
Ne? Ne var ki?
E görmedim cam, kap, cam kilitleri, kapı motorları falan filan.
Hangi konu lan?
Sabahki poloyu var ya beyaz.
Ha, sabah haşat oğlum, onun içinde el bombası mı patlamış? Ne yapmış? Suriye'den falan mı gelmiş o araba?
Suriyeli derken akşam orospu çocuğunu öldürecektim ha.
Niye?
Evin önüne geldim tövbe estağfurullah ağzım ağzım benim. Arabayı park edeceğim, benim o parka çekmiş arabayı.
Allah plaka yazmıyor mu?
Üç kişi la yok la çekin arabayı diyorum. Abi diyor senin diyor bizim binanın önünde yan tarafta duruyor. Sizin de diyor ne çok arabanız var diyor bize ya. E diyorum niye? Bize diyor park yeri kalmıyor diyor. Çek de karşıya yolun karşısına dedim arabayı dedim. Ben diyor burayı diyor çevireceğim diyor. Çevir dedim bilmem ne yani senin yaparım ben dedim tamam mı?
Niye çeviriyormuş?
Ondan
Daha da...
Evet. Dağdan geldim bağdakini mi koyuyorum lan yavşak dedim ben de gayrı.
<laughs> He.
Arkadaşlar bu Suriyeliler için özellikle video çekeceğiz. Bundan çok müzdaripim. Ne karısını ne kızını ne bebesini ne yedi cet hiçbirini sevmiyorum onları ben. Vallahi bak. <laughs> Yanlış anlama.
<laughs> Daha orayı keseceğim.
Vallahi billahi. Ciddi söylüyorum bunlarla ilgili bir şey yapmadan gidersem gözüm açık gider benim ya.
<laughs> Var değil mi?
Ya hiç azim, azim edemiyorum ya.
La bu ülkede Afganlı var, bu ülkede bilmem neleri var. Irak. Bu Suriyeliler bir ayrı millet amına koyayım ya.
Bunlardan çok ayrı ayrı ayrı.
Vallahi.
Ayrı ayrı.
Lan bir de kafa tutuyorlar.
Bizim kiracımız vardı işte gecekonduda. Bizim üç katlı gecekonduydu. Alt tarafımızda oturuyorlardı. Kira vermiyorlar. Annemi de kandırıyorlar. İşte paramız yok diye. Annem de acıyor bunlar. Suriyeli işte şey.
Ee.
Acıyorlar. üç ay beş ay. Annem bir şey oldu. İlaç mı verdi ne? Para şey dedim. Anne dedim sen hani şey, kira almıyor mu? Kira almıyor musun sen buradan hani şey yapıyor? Ya işte çocuklar kaç aydır bakın dört aydır kira vermiyorlar. Dedim ki de ineceğim aşağı. İndim aşağı. Baktım lambalar kapalı. Daha çıktım yukarı. Baktım kimse yok evde. Meğer ne yapıyorlarmış biliyor musun? Bizim çocuk söyledi.
Hı.
Baba dedi. Geliyorlar dedi. Evdeler dedi. Ben gördüm dedi. Dışarıda çocuklar yazın.
Hı.
Lambalar açmıyorlar dedi. Ana öyle mi? Abi bir girdim baktım evde kimse yok. Beş aydır kira vermiyorlar. Abi içeri bir girdim. Sana yemin olsun.
Bir de pisler.
Abi böyle pislik yok. Yemin olsun arkadaşlar evden kene çıktı. Kene. Yani e, bütün pislikleri yapmışlar. İçki var, şey var, kova yapmışlar. Esrarıydı, bilmem neydi. Abi bir gör.
Aile mi, aile mi kalıyor?
Anneme dedim ki anne gel.
Aile mi kalıyor?
Bir de annemi de kandırıyorlar işte yok namaz kılıyoruz biz şey yapıyoruz bir şey yap bilmem ne. Annem de hani böyle dini şeyler. Anneme dedim gel. Bunlar ne dedim biliyor musun? Annem tabii anlamıyor işte onların ne olduğunu.
Ne demesin kadıncağız?
Dedim bunlar bunlar işte bunlar bunlar işte. Bak dedim içki şişelerine bak. Bütün bütün şeylerini bak lafım bitmedi.
Şaka, ş,
Bütün eşyaları komple boşalttım abi.
yakaydın aman.
Komple çöpe attım. Evi ter, tam dört saat uğraştım. Evi komple boşalttım. Ana bir geldim. Tam ev, evi boşalttım arkadaşlar. Böyle şey yaptım. Çocuklar da evde de banyo yapacağım şimdi. İçeri bile girmedim. Soyundum. Yaz. Soyundum böyle şort var altında. Baba dedi adamlar e, bize bakıyor dedi. Terasa bağırıyorlar dedi. Bir şey bağırıyorlar. Ana. Dedim ki baktım üç kişiler gelmişler. Abi eşyalar abi abi eşyalar abi. Dedim altımda şort var dedim. Üstümü giyinmeden dedim kaçın.
Gidin. Yok.
E kaçın dedim. Kaçın bak dedim. Altımda şort var. Üstümü giymeden kaçın dedim. İçeri bir girdim. Üstümü çat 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 giyindim. Bir baktım toz olmuştu. Arabaya bindim. Kur'an ekmek çarpsın bak. Vallahi billahi bak eşim çocuğum biliyor. Annem gibi biliyor.
Tamam.
Ay benim eş yalvarıyor. Ne olur? La dedim bırak. Bırak. Arabaya atladım abi. Mahalle mahalle gidiyorum gece. Saat gece kaç? Ee, on iki mi bir mi? Yazın ortası. Yemin olsun bulamadım. Bulsam var ya doğrayacağım şerefsizleri. Ben o günden beri yaklaşık bir üç dört sene önceki mua, mua, şey mazi.
Yemin olsun bak. Ulan kira vermemişler.
Ya
Annemi de kandırmışlar. Biz işte paramız yok.
Türkiye'nin Türkiye'nin her Türkiye'nin her tarafına dağıldılar.
Abdestsiz namazcıyız hesabı.
Türkiye'nin güzel Türkiye'yi affedersin bok ettiler. Onlarla ilgili ya gelmesine bir şey demiyorum mutlaka insan insana fayda.
Ya çoluğuna çocuğa çocuğa bir şey demiyoruz abi.
He?
Bunlar var ya.
Ya bunlar ayrı bir arkadaş ya.
Ya onlar ne diye çoluk çocuğa tam kadına gelsin de yani.
Vallahi billahi. O gün ev, eve bakmaya gittim Yakup.
Yaşlısıydı bilmem neydi.
Şeye, Önder'e eve bakmaya gittim. Bir ev sattım, arkadaş ev almış. Dükkan sordum, ev sordum fiyatını. Yukarı çıktım, girdim içeri. Her taraf Suriyeli. Perdece varıyorum Suriyeli. Taklacı Suriyeli. Bilmem lokantacı Suriyeli.
Bir de Arap yazıları var şeyde ta tabelalarda.
He. Dedim kardeş burada hiç Türk yok mu dedim taksiciye. Abi ne yapacağım dedi. Bekçiler bekliyor orada.
He, konuş. Konuş konuş.
Bekçiler var. Oğlum kimle var? Tek başıma konuşayım ipne.
Ya anlat adamlara anlat oğlum.
He. Gel buraya. İçeri girdim arkadaşlar. Ee, binanın içine. Dedim ev alacağım. Ev fiyatı soracağım buradan. Bir bakayım nasıl olsa çocuk için. Adam Suriyeli arkadaşlar. bir milyar iki yüz elli lira yani bir milyon iki yüz elli lira şey istiyor. E, eve para istiyor. Bir tane oturan Türk yok. Bina elli sekiz daire var. on yedisi Türk, Türk, diğerlerinin tamamı Suriyeli olmuş. Anladınız mı? E gel de böyle böyle yatırım yap, ev al. Yani bu Suriyelilerden bıktık. Bir önce defolup gitseydi de kurtulsaydık bunlardan. E, hakikaten sıkıntılı insanlar, problemli insanlar. E, bu ülkeyi benimsemediler, benimsemezler. Bunlarla ciddi anlamda başımız belaya girecek bizim. İleride inşallah gitmez de. Afganlar bu ülkeye sahip çıktılar. Iraklar fena değil. Ama Suriyeliler ayrı bir cins, ayrı bir ırk arkadaşlar. Bunların vatanını, milletini niye terk ettiğini öğrenmiş olduk. Bizim ülkemize ayak uyduramadılar. Uğra uyduramadıkları gibi ülkenin genelini, genelini de bozmaya başladılar. Ee, aynı zamanda bir de fedailer, kabadayılar böyle. En ufak şey yaptığın zaman fedailik yapıyorlar. İşte atarlanıyorlar. Ee, kendilerini bir bok zannediyorlar affedersin. Ama bir gün bu milletin canı yanar veya öfkesine hakim olamaz. Birkaç şey olur. İnşallah olmaz. Olursa da bunun sebebi, buna sebep olanlar biliyor kendi ne olacağını. Ama o Suriyeliler ciddi anlamda bu ülkede problem arkadaşlarım. Otoparkta, evde, yanda, işte komşulukta, her alanda e, bu ülkede ciddi sıkıntılar yaşatıyorlar insanlara. Bizim gibi çok da böyle kafasına takan insanlar var. Ben çok kafama takıyorum bunları. Bilmiyorum ileride ne olur. Vallahi küfür etmiyorum da hakikaten Yakup bir insanın başını bir insanın başını bela sokar bunlar.
<laughs> Küfür mü ediyorsun? <laughs> Sanki duydum bir şey duydum.
Yani hep de ölenler bizden oluyor. Ölmesin kimse, ölmesin istemiyor ama gerçekten ölürse de bugün yani bunun sorumlusu ciddi sıkıntılar olur. Yani insan hazmedemiyor.
Ne oldu?
Okula gidiyorsun, çocuğunu okula göndereceksin. Suriyeli var, baba gitmek istemiyor kardeşim. Markete gidiyorsun, Suriyeli her tarafın. Yani bunlar bir de ayrı bir cins kardeşim.
Marketleri ayrı, lokantaları ayrı, cinsleri ayrı.
Ya seçme gelmişler sanki.
He.
Hiç elit yok yani.
He.
Yani illaki vardır.
Aynen böyle. Bütün bütün pisliklerini buraya pisliklerini buraya göndermişler.
Yani her ülkenin he aynen aynen aynen.
Bu ülkede yanlış anlamasın. Romenler de var. Ne bileyim ben Bulgarlar da var. Ee, Afganlar da var. Cezayirler de var. Faslar var ama bunlar ya bunlar bunlar ayrı bir ırk arkadaş.
Romanlar var ya, her şey var, herkes var.
Bunlar bir ayrı bir cins yani. Bunlar ayrı bir millet. Efendim. Sağ ol kardeş. Evet, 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 evet. Yok, yok abi yok. Yedi de, yedi de. Hı. Tamam. Sen Ziraat Bankası'nı bul, İskitler Büyük Sanayi. Çevik Kuvvet'in arkasındayız biz.
Çekiç Usta'da herkes tanıyor.
Yakın yakın çok yakın. Sen yedim çaldır ben seni aldırırım. Veya talep ederim, tamam. Tamam. Araç sahibi beni arasın. Araç sahibi arama da sana arabayı vermem yalnız. A- Araç sahibi beni bir ara arayacak. Aracı bana bırak adam arayacak beni mutlaka. Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi sağ ol.
Nereden tanıyacaksın ki abi sen? He?
Tanıyor mu sahibini?
Kim? Şimdi onu mu arıyorsun?
Bizim oğlan arıyor, Talip arıyor. Suriyelilerle ilgili vallahi sıkıntı yaşarız. Ben sana söyleyeyim yani ciddi sıkıntılı. Ben bu adamları hazmedemiyorum ülkede.
Ya, ya inşallah ya.
Bu Suriyelilerle ilgili hakikaten şaka demiyorum Yakup. Bizim ben bu adamları bu ülkede hazmedemiyorum ve istemiyorum.
Ya.
Yani ben hakikaten canı gönülden bırak kardeş. Biz elhamdülillah Müslümanız ama bunların bize iyiliği de dokunmaz. Kar da olmaz, zarar, küllü zarar. Bunlar her gittiği yerde bile vatansız. Anladın mı? Çünkü ben hazmedemiyorum hakikaten. Bu adamlara ilgili sevmiyorum.
Ya kardeş biz de hazmedemiyoruz yani yapılanları gördükten sonra geçen çocuğu işte orada bıçakla öldürdüler ya işte.
Ya sen bir şey öndere falan mı çıkarak kurban olayım yani öyle bir şey yok ya.
He. Onlar onlar.
Ya tamam yaradan yarattığını seviyoruz da kardeşim yani ekmek paylaşırız bunlara geldiği yerde nankörlük yapıyorlar. Hakikaten nankörler ya. Bir de adam ne diyor bile biliyor musun?
Öyle öyle bunlar yani seçme abi, seçme gelmiş buraya ya.
Geçen ne diyor biliyor musun? Bizi yerimizden yurdumuz ettiniz siz diyor.
Bak.
He. Bizim buradan kesilen vergilerin tuvalet yapılıyor, hastanesi, postanesi yapılıyor pezevenklerin. Bize bizi yerimizden yurdumuz. Bizi diyor D H'e diyor şey verdiniz diyor. Ne onun adı? Silahları verdiniz diyor. Türkiye D H'si he.
He gönderdin.
Gönderdiniz diyor. Ulan ibneler yani bunlar arkadaş
Ekmeksiz ya.
ekmeksiz kısaca.
Ekmeksiz abi, ekmeksiz.
O yüzden e, Suriyelilerle ilgili arkadaşlar komşumuzda yine varsa sabırlı olun. Etrafınızda mutlaka vardır. O yüzden biraz sabredin, tevekkül edin ama e, gerçekten başımız ağrıyacak. Bir an önce defolup gitmesine iste, gitmeleri için elinizden gelen gayreti gösterin, onu söyleyeyim. Yani yönlendirmek adına demiyorum ama abi gitsinler. Bu ülkede istemiyorum ben onları.
Biz de istemiyoruz.
Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Görüşürüz.
Hayırlı günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hayırlı günler. Bazen paylaşıyor dedim. Efendim. Evet.
Atkılar çekek.
Sağ olun.
Atkı da gelmedi daha.
Evet abi.
Evet arkadaşlar.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.